Elhamdülillah nahmedu ve nestaînu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, amma ba'd. Evet arkadaşlar, Cami-ü Sahih'te devam ediyoruz. Kitabun Salatul Musafirinde 6. babtayız. 6. babımız babu el cem'i beyne salateyni fil hadari. Yani hazarda iki namazı birleştirme babı. Ya bir diğer ifadeyle mukim iken iki namazı cem etme. Yani iki namazı beraber kılma. Bab başlığımız böyle. Bu babta 49 nolu rivayetteyiz. Haddesena Yahya İbni Yahya. Bize Yahya İbni Yahya tahdis etti. Kale qara'tu ala Malik'in. Diyor ki ben Malik'e okudum. An Ebi Zübeyir. Ebu Zübeyir'de. An Said İbni Cübeyr. O da Said İbni Cübeyr'de. An İbni Abbas'in. O da İbni Abbas'ta. Kale. İbni Abbas dedi ki Salla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ez-zuhra vel asra cemi'a. İbn Abbas diyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öğlen ve ikindi namazını birleştirdi. Yani ikisini beraber kıldı. Hangi zamanda? Vel mağrib vel işa cemi'a. Aynı şekilde akşam ile yatsı da birleştirdi. Fi gayri havfin ve la seferin. Herhangi bir korku ve sefer olmadığı halde Allah'ın Resulü böyle yaptı. İbn Abbas diyor ki Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem korku, yani düşman korkusu ve yolculuk olmaksızın öğlen ile ikindi namazını, akşam ile yatsı namazını ne yaptı? Cem ederek kıldırdı diyor. Kim diyor? İbn Abbas diyor. Burada dikkat edersek arkadaşlar, İbn Abbas bu cemlerde söz ederken, yani iki namazı birleştirmede söz ederken herhangi bir korku ve seferin olmadığını, yani normal hayatımızda seferi olmadığımız bir dönemde bunun olduğunu ifade ediyor. Kim? Abdullah İbni Abbas. Geldik elin olur rivayete. Ve haddesena Ahmet İbni Yunus. Bize Ahmet İbni Yunus tahdis etti. Ve Avn İbni Selam. Ve Avn İbni Selam cemi'an an Züheyr. Hepsi Züheyr'de. Kale İbni Yunus. İbni Yunus dedi ki haddesena Züheyr'un. Bize Züheyr tahdis etti. Haddesena Ebu Zübeyir. Bize Ebu Zübeyir tahdis etti. An Said İbni Cübeyr. O da Said İbni Cübeyr'de. An İbni Abbas'in. O da İbni Abbas'tan. Kale İbni Abbas dedi ki Salla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ez-zuhra vel asre cemi'a bil medinetin.
İbn Abbas diyor ki Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de herhangi bir korku fi gayri havfin ve la seferin, herhangi bir korku ve sefer söz konusu değilken, yolculuk söz konusu değilken öğlen ile ikindi namazını birleştirerek kıldı diyor. Yani ikisini cem yaptı diyor. Kale Ebu Zübeyir. Ebu Zübeyir diyor ki feseltu Said'en, Said'e sordum. Yani ben bu meseleyi Said'e sordum. Neden böyle bir şey yaptı diye sordum diyor. Senin bana sorduğun gibi diyor Said. Ben de bunu İbn Abbas'a sordum. O da dedi ki fekale erade en la yuhrice ahada min ümmeti. Resulullah bunu yapmakla ümmetine bu yönde bir sıkıntı olmaması için bunu yaptı. Yani ravi diyor ki ben bunu sordum. İşte aynı şekilde hadisi aktaran diyor ben de bunu İbn Abbas'a sordum. Niye Resulullah böyle bir şey yaptı? Yani herhangi bir yolculuk ve düşman korkusu yokken iki namazı niye birleştirdi, yani cem yaptı? Diyor İbn Abbas da dedi ki Allah'ın Nebisi ümmetine bir zorluk çıkartmamak istiyordu. Yani ümmetin rahat olmasını istiyordu bir diğer ifadeyle, bundan dolayı böyle yaptı. Buradaki illet dikkat ederseniz harac, yani bir zorluk çıkartmama olarak İbn Abbas aktarmıştır. 51 nolu rivayette yine İbn Abbas diyor ki Allah'ın Nebisi Tebuk gazvesinde yaptığı bir yolculukta öğlen ve ikindi ile akşam ile yatsı namazlarını birleştirerek kıldı. Yani Allah Nebisi Tebuk seferinde iken, yani yolculuktayken ne yaptı? Öğlen ile ikindi, akşam ile yatsı namazlarını birleştirerek hani cem yaptı. Said bin Cübeyr der ki İbn Abbas'a Allah'ın Nebisi neden böyle yaptı diye sorduğumda ise bana şu karşılığı verdi. O ümmetine zorluk çıkartmayı murat etmiyordu. Yani onun muradı ümmetine kolaylık olsun diyeydi. Bundan dolayı Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem bunu böyle yaptı diyor. Kim diyor? Abdullah İbn Abbas diyor. Geldik 52 nolu rivayet arkadaşlar. Haddesena Ahmet İbni Abdullah İbni Yunus. Bize Ahmet İbni Abdullah İbni Yunus tahdis etti. Haddesena Züheyrun. Bize Züheyr tahdis etti. Haddesena Ebu Zübeyir. Bize Ebu Zübeyir tahdis etti. An Ebi Tufeyl Amir. O da Ebu Tufeyl el Amir'de. Ebu Tufeyl Amir. An Muadin. O da Muaz'da. Kale dedi ki. Muaz dedi. Haracna ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi gazveti Tebuk. Muaz diyor ki biz Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Tebuk seferine çıktık. Yani Tebuk gazvesine çıktık.
Tebuk gazvesini yapmak için yola çıktık diyor. Fekâne yusalli ez-zuhra vel asre cemi'an vel mağribe vel işâ cemi'an. Diyor ki Allah Nebisi öğlen ile ikindi ve akşamla yatsı namazını cem ederek kılıyordu diyor. Kim diyor? Muaz diyor. Yani diyor biz Tebuk gazvesine yolculuğa çıktık diyor Muaz. Allah'ın Nebisi öğlen namazıyla ikindi namazını birleştirirdi, yani cem yapardı. Aynı şekilde akşamla yatsıyı birleştirerek kılardı diyor. Kim diyor? Muaz diyor. Geldik 53 nolu rivayete. Amir bin Vesile Ebu Tufeyl bildiriyor. Muaz bin Cebel bize şöyle haber verdi diyor. Allah Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk Savaşı'na çıktığında öğlen ile ikindi namazlarını ve akşamla yatsı namazlarını cem ederek kıldı. Yani birleştirdi namazları. Ravi Amir der ki Resulullah bunu neden yaptı diye sorduğunda ise şu karşılığı verdi. Erade en la yuhrica ümmetehu. O ümmetine zorluk çıkartmayı istemiyordu. Ve o ümmetini zora sokmak istemiyordu. Allah'ın selamı, salatı onun üzerine olsun. Evet, Resulullah'ın gayesi ümmetini zora, sıkıntıya, meşakkate sokmak değildi. O ümmeti için rahatlık olan neyse bunu bundan dolayı yaptı diyor. Kim diyor? Ravi Amir diyor. Bunu sorduğumda bana bu karşılığı verdi. Kim bu karşılığı verdi? Muaz bu karşılığı verdi diyor. Evet, geldik 54 nolu rivayete. 54 nolu rivayette ise ve haddesene Ebu Bekir İbn Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir İbn Ebi Şeybe tahadis etti ve Ebu Kureyb'in ve Ebu Kureyb kâlâ, ikisi dediler ki haddesene Ebu Muaviye. Bize Ebu Muaviye tahdis etti. Ve haddesene Ebu Kureyb'in ve Ebu Kureyb bize tahdis etti. Ve Ebu Said el-Eşça ve Ebu Said el-Eşça ve lafzu li Ebi Kureyb. Lafız Ebu Kureyb'e aittir. Kâla, ikisi dediler ki haddesena Veki'un, bize Veki tahdis etti. Kilahuma anil Amaş. İkisi Amaş'ta. An Habib İbni Ebi Thabit'in. O da Habib İbni Ebi Sabit'te. An Said İbni Cübeyr. O da Said İbni Cübeyr'de. An İbni Abbas'in. O da İbni Abbas'ta. Kale dedi ki Cema'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyne zuhri vel asri vel mağribi vel işa bil Medine fi gayri havfin ve la matarin. İbn Abbas diyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazları cem etti. Hangi namazı? Öğlen ile ikindiyi, akşam ile yatsıyı. Nerede yaptı? Medine'de bunu yaptı. Yani Allah'ın Resulü Medine'de akşam ile yatsıyı, öğlen ile ikindiyi cem yaptı. Yani Beraber kıldı. Peki hangi halde olduğu halde, herhangi bir korku ve yağmur olmadığı halde Allah'ın Resulü bunu böyle yaptı diyor İbn Abbas. Diyor ki Allah'ın Resulü Medine'de yağmur ve korku olmadığı halde yatsıyla akşamı, ikindiyle öğleni ne yaptı? Cem yaptı diyor. Kim diyor? Abdullah İbni Abbas diyor. Şimdi ravi devamında diyor ki ve fi hadisi Veki'nin hadisinde ise Kâle kultu li İbni Abbas, diyor ki ben İbni Abbas'a dedim ki lima feale zalike, niye böyle yaptı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Yani niye Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Medine'de olduğu halde ki Resulullah'ın yaşadığı diyardır, yani vatandır fıkıhtaki karşılığı. Herhangi bir düşman korkusu da söz konusu değil, yağmur da yok. Resulullah niye böyle yaptı? Kâle keyla yuhrice ummetehu. O ümmetine zorluk çıkartmak istemiyordu diyor. Ve fi hadisi Ebu Muaviye, Ebu Muaviye'nin hadisinde ise kîle li İbn Abbas, İbn Abbas'a denildi ki ma arada ila dalik, yani bununla ne yapmak istedi, neden böyle bir şey yaptı diye soruldu. Kâle, o da dedi ki erade en la yuhrice ummetehu, o ümmetine zorluk çıkartmak istemediğinden dolayı böyle yaptı diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik bu bapta 55 nolu rivayete. 55 nolu rivayetimize ise arkadaşlar ve haddesena Ebu Bekr İbni Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekr İbni Ebi Şeybe tahdis etti. Haddesena Süfyan İbni Uyeyne. Bize Süfyan İbni Uyeyne tahdis etti. An Amrin, o da Amr'da. An Cabir İbni Zeyd, o da Cabir İbni Zeyd'de. An İbni Abbas'ın, o da İbni Abbas'ta. Kâle dedi ki salleytu ma Nebi sallallahu aleyhi ve sellem semaniye cemi'an. Diyor ki Abdullah İbni Abbas, Allah'ın Nebisiyle beraber cem ederek namaz kıldım. Nasıl? Semaniye ceman ve seb'an cemi'an. Diyor ki Allah'ın Nebisiyle cem ederek, yani öğlen ile ikindi namazını cem ederek 8 rekat ve yine akşam ile yatsıyı cem ederek 7 rekat olarak kıldım. Yani birleştirdim. İbn Abbas diyor ki Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber öğlen ile ikindi namazını cem ederek 8 rekat olarak kıldım. Ve aynı şekilde akşam ile yatsı cem ederek 7 rekat olarak kıldım diyor. Kultu Ya Eba Şa'se, diyor ben dedim ki ey Ebu Şa'sa, zannedersem Allah'ın Nebisi öğle namazını geciktirip ikindi namazını erken kıldı. Akşamı geciktirip yatsıyı erken kıldı deyince o da devamında dedi ki kâle ve ena ezunnu zâke. Diyor dedi ki benim de tahminim öyledir. Yani Allah Nebisi ne yaptı? Öğle namazını geciktirip öğlen vakti girdi. Örneğin öğlen vakti girdi. Allah Resulü öğleni geciktirdi. İkindi namazını erken kıldı. Böylece ikisini beraber ne yaptı? Cem etti. Aynı şekilde akşamı geciktirip yatsı namazını erken kıldı. Böylece ne yaptı diyor? Cem yaptı diyor. Benim tahminim de böyledir diyor. Evet, yine İbn Abbas aktarıyor. 56 nolu rivayette diyor ki Allah Resulü Medine'de 7 8 Allah Resulü Medine'de 7-8 defa öğlen ile ikindi, akşam ile yatsı cem ederek kıldırdı diyor. Kim diyor? İbn Abbas diyor veya kıldı diyor İbn Abbas. Bu bapta 57 nolu rivayete geldik. Ve haddeseni Ebu Rebi Ez-Zahraniyyum. Bana Ebu Rebi Ez-Zahrani tahdis etti. Haddesena Hammadun. Bize Hammad tahdis etti. An Zübeyir İbni Hiratin. O da Zübeyir İbni Hirat'ta. An Abdullah İbni Şakik. O da Abdullah İbni Şakik'te. Kale dedi ki Hatebena İbni Abbas'in yevme ba'del asri hatta garabeti şems ve bedeti nucum. Abdullah İbni Şakik diyor ki bir gün İbni Abbas ikindi namazından sonra bize bir hitapta bulundu, yani konuşma yaptı. Konuşması güneş batıp yıldızlar ortaya çıkıncaya kadar uzadı. Yani İbn Abbas bize bir konuşma yaptı. Ne konuşmaydı? Konuşması o kadar uzun sürdü ki güneş battı, yıldızlar da ortaya çıkıncaya kadar konuşması uzun, uzun sürdü. İnsanlar namaz vakti, namaz vakti demeye başladılar. Yani İbn Abbas'ın konuşması böyle uzanınca ve ceale nasu yekul es-sala es-sala, insanlar dedi ki namaz namaz, yani namaz vakti geçti. Feca'u raculun min beni Temim. Orada Temim oğullarında böyle bir adam yanına gelerek durmadan namaz namaz demeye başladı. Yani Temimlerin arasında millet hani namaz vakti geçti diye söyleniyor ya. Feca'u raculun min beni Temim la yefteru ve la yethney, yani böyle pervasızca böyle hiçbir ölçü tanımayacak şekilde ne diyordu? Es-sala, es-sala, namaz, namaz diyordu. Yani namaz geçti, namaz geçti. Nedir bu? Fekale İbn Abbas. Bunun üzerine İbn Abbas ne dedi? Dedi ki Etuallimuni bis sünneti. Dedi ki hey anasız kalasıcı adam, sen bana sünneti öğreteceksin. Sen bana Resulullah'ın yolunu öğreteceksin aleyhissalatü vesselam. Anası kalasıca la melek. Thümme kal. Sonra şöyle dedi İbn Abbas. Ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem cema beyne zuhri vel asri vel mağribi vel işa. Dedi ki Resulullah öğlen ve ikindi namazlarıyla akşam ve yatsı namazlarını cem ederek kıldığını gördüm dedi. Kale Abdullah İbni Şakik. Abdullah İbni Şakik diyor ki fehake fi sadri min zalike şey'un. Diyor ki işte bu konuda içinde bir tereddüt oldu. Ben de ne yaptım? Feateytu Eba Hureyre. Ben de Ebu Hureyre'ye gittim. Yani Ravi Abdullah İbni Şakik diyor ki ben diyor bu konuda biraz tereddütler oldu bende. Fehake fi sadri min zalike şey'un. Buna dair yani benim göğsümde böyle hoşuma gitmeyen bir şey ortaya çıktı. Bunun üzerine ben de Ebu Hureyre'ye vardım. Feseltuhu fesaddaka makalatuhu. Diyor ben de bunu Ebu Hureyre'ye aktardığımda İbn Abbas'ın bu konuşmasını doğruladı diyor. Yani tasdik etti diyor Ebu Hureyre. Yani Abdullah bin Şakik böyle içerisinde İbn Abbas'ın bu konuşmasını duyunca, yani İbn Abbas işte bir konuşmaya başlıyor. Güneş batıyor. Efendim yıldızlar ortaya çıkıyor. İnsanlar namaz namaz diyorlar. Hatta bir tane Beni Temim'de birisi ileri çıkıyor ya, diyor ki namaz namaz diyor. İbn Abbas buna sinirlenir gibi diyor ki yani sen mi bana diyor sünnet öğreteceksin? Sen bana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yolunu yordamını öğreteceksin diyor. Devamda diyor ki diyor ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Öğlen ile ikindiyi ve akşam yatsıyı cem ettiğini ben böyle gördüm. Rabi Abdullah İbni Şakik diyor ki bu konuda benim böyle içime şüphe düştü. Acaba bu İbn Abbas'ın dediği gibi midir değil midir mesele? Böyle kendi kendime böyle vesvese bana geldi. Bu durumda hemen diyor Ebu Hureyre'ye vardım diyor. Ebu Hureyre'ye durumu anlattım. O da İbn Abbas'ın konuşmasını tasdik etti diyor. Evet. Bu bapta son hadis 58. nolu rivayet. Ve haddetena İbn Ebi Ömer. Bize İbn Ebi Ömer tahdis etti. Haddetena Veki. Bize Veki tahdis etti. Haddetena İmran İbni Hudeyr. O da bize İmran İbni Hudeyr tahdis etti. An Abdullah İbni Şakik el-Ukaliyi. O da Abdullah İbni Şakik el-Ukali'de kâle dedi ki kâle raculun İbn Abbas'in es-salah. Diyor ki bir adam İbn Abbas'a dedi ki namaz namaz. Yani namaz vakti geçiyor.
Fesekete. İbn Abbas sustu, bir şey sormadı. Thümme kâle es-sala. Yine dedi namaz. Fesekete. İbn Abbas gene sustu, bir şey demedi. Thümme kâle. Sonra yine dedi ki es-sala, namaz dedi. Fesekete. İbn Abbas sustu, gene bir şey demedi. Thümme kâl. Sonra yine dedi ki susunca sonra dedi ki la ummeleke, sen anasız kalasıca be adam. Etuallimuna bis salati ve kunne necma beyne salateyni ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ey anasız kalasıca adam dedi. Bize mi namaz öğreteceksin dedi. Biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında iki namazı cem ederdik diyor. Kim diyor? Abdullah İbni Abbas diyor. Evet arkadaşlar, bu babımız böylece nihayete ermiş oluyor. Yani 6. babımız. Bu babta öğrendiğimiz arkadaşlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam herhangi bir sefer düşman korkusu, yani bir yolculuk düşman korkusu olmadığı halde ve bir yağmur, bir işte hava bozukluğu olmadığı halde namazları cem etmiştir. Yani öğlenle ikindini birleştirmiştir. Akşam ile yatsı namazını birleştirerek kılmıştır Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem.